Mülkiyetin mali hazine ait olduğu yüz kırk adet.
ADIYAMAN İl Genel Meclisi iki bin yirmi bir yılı Ekim ayı birinci birleşimi toplantısını Meclis Başkanı Mehmet Can Erdoğan başkanlığında gerçekleşti. Açılış konuşmasını yapan İl Genel Meclis Başkanı Mehmet Can Erdoğan, köylerimizde ve bazı bölgelerdeki çalışmalar hakkında açıklamalarda bulundu.
iki bin yirmi bir Ekim ayı birinci birleşimimizin gündemin birinci maddesi yoklama ve açılıştır. Yoklamamız yapıldı. Yapılan yoklamada toplantı yeter sayımız anlaşılmıştır. Bu vesileyle toplantıyı açıyorum. Toplantılarımızın hayırlara vesile olmasını diliyor. Hepinizi saygı, hürmetle selamlıyorum. Cumanızı tebrik ediyorum. Hayırlara vesile olmasını diliyorum. Değerli arkadaşlar, tabii e, geçtiğimiz günlerde üç arkadaşımızın taziyeleri oldu. Arkadaşlarım bir kısmı gittiler, bir kısmı telefonla görüştüler. Mehmet Işıklar'ın ablası hanımefendi vefat etmişti. Mekanı cennet olsun. Allah rahmet eylesin. Işıklar ailesinin ve çoluk çocuğunun başı sağ olsun diyoruz. Mustafa Kavak'ın dayısı vefat etmişti. Mustafa Kavak şahsında bütün ailenin başı sağ olsun meclisimiz adına diyorum. Allah rahmet eylesin, mekanı cennet olsun. Çok kıymetli İl Genel Meclis üyeleri, gündemimizin beşinci maddesinde yer alan dosya okundu, dinlediniz. Dosyayla ilgili söz almak isteyen İl Genel Meclis üyelerimiz varsa söz vereceğim. Buyurun Sayın Başkanım.
Sayın Başkan, değerli arkadaşlar, bu konu hem bütçeyi hem de imarı ilgilendiriyor. Bu nedenle Plan ve Bütçe Komisyonu ile İmar ve Bayındırlık Komisyonu'na havalesini öneriyorum.
Teşekkür ederim Sayın Başkan. Değerli arkadaşlar, AK Parti grubu adına Sayın Abdurrahim Bayhan dosyanın İmar ve Bayındırlık Komisyonu ile Plan ve Bütçe Komisyonu havalesini önerdiler. Dosyanın İmar ve Bayındırlık Komisyonu ile Plan ve Bütçe Komisyonu ayrı ayrı havalesini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, kabul etmeyenler kabul edilmiştir. Teşekkür ederim. Değerli arkadaşlar, dördüncü maddesi ile beşinci maddesi aciliyet söz konusu olduğu için e, hafta içerisinde e, görüşülmek üzere komisyon başkanlarımız e, raporlarını hazırlaması gerekiyor. E, bilgilerinize sunulmuştur. Oy birliğiyle İmar ve Bayındırlık Komisyonu ile Plan ve Bütçe Komisyonu havalesi oy birliğiyle edilmiştir. Teşekkür ediyorum.